Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün 18 Mart Çanakkale Savaşı zaferinin kazanıldığı gün. Bugün sizlerin huzuruna çıkma sebebim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu bu mücadeleler neticesinde milletine söyleyemediği, söylediğinde milletinin üzüleceğini düşündüğü şu sözü okuduğum için karşınızdayım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, benim yaptığım bu mücadeleyi siz gözlerinizle gördüğünüz zaman beni hatırlayın diyor. Ama etrafındakiler der ki, siz bunu söylerseniz bir veda gibi bir konuşma olur. Vatandaş bundan üzülür, siz bunu söylemeyin der. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de biz üzülmeyelim, dedelerimiz üzülmesin diye bu sözü söylemiyor. Ben bunu bu sabah okuduğum için sizlerin huzurunuza, sizlerin karşısına geçmek istedim. Sevgili dostlar, Çanakkale Zaferi o kadar önemli bir zafer ki İslam'ın izin verdiği tek bir savaş var. O da zalimlerin işgal ettiği yerlerden o işgal ettiği yerleri geri almak için savaş var. Yani İslam'da zulme karşı savaş var. Zulme karşı savaşa izin verilmiştir. Aksi takdirde herhangi bir savaşa izin verilmemiştir. Aynen bunun gibidir Çanakkale. Çanakkale devletler tarafından işgal edilmiş, zalimler tarafından işgal edilmiş, memleketimizin toprakları talan edilmek istendiği yerdir Çanakkale. İşte bu zulme karşı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, yani sizin dedeleriniz, bizim dedelerimiz orada bir mücadele verdiler. 7 düvele karşı bir mücadele verdiler. Bu verilen mücadele neticesinde İstanbul'un ve dolayısıyla Anadolu'nun işgal edilmesine müsaade edilmedi. Ve bu mücadele neticesinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına o kadar çok iftiralar atıldı ki kimler tarafından? Elbette ki o Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün karşılarında savaştığı o İngilizlerin, Fransızların, Yunanların ajanları tarafından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olmadık iftiralar yapıldı. Yani düşünebiliyor musunuz? Adam Çanakkale'de en önde, Conk Bayırı'nda askerlerin en ön safında ne diyor? Ben size ölümü emrediyorum. Yani beraberce ölümü emrediyor. Yani beraberce ölmeye karar veriyor ama arkasından iftira atacak olanlar iftiralarını atmaya devam ediyorlar. Ne diyorlar? İşte askerlerimizi öldürdü. Hayır. O zaten en önde. En önde olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk emir veriyor ama onu seven askerleri o en önde olunca, onu önde görünce hemen onun önüne geçiyorlar ve savaşa devam ediyorlar. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu Çanakkale'de yaralanacak ama yaralanmasının bilinmesini istemeyecek. Böyle bir mücadele veriyor ve Çanakkale'de 7 düvele karşı bir zafer elde ediyor. Ama bu 7 düvele karşı elde edilen zafer maalesef anlatılamıyor. Maalesef insanımıza izah edilemiyor. Öyle ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'inde Allah müminlerden canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın alır ayeti var olmasına rağmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk de burada canını ortaya koymasına rağmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu bu mücadelenin hakkı verilmiyor. Öyle bir nankörlük, öyle bir yalancılık içerisine girdi ki Türk milleti, esasen Türk milleti değil, Türk milleti içinde görünüp de azınlık mantığıyla hareket eden o Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e karşı galip gelemeyenler ona dinsiz yaftasını uydurdular. Yani öyle bir ihanet içerisine girdiler ki, öyle bir ajanlık faaliyeti sürdürdüler ki Atatürk'e dinsiz dediler. Onun kuracak olduğu devletin de dinsiz olacağını ortaya koymaya çalıştılar ve yıllarca devlet ile vatandaşı birbirine karşı düşman ettiler. Ve insanımız devletini sevmedi, devletinin yanında olmadı, devletinden ne alabildiyse onu kar zannetti. Halbuki bu tamamen İslamiyet'in kabul etmediği bir görüş, bir düşüncedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk nasıl Müslüman olmasın? Öyle bir mücadele veriyor ki ölümle burun buruna. Geri durmuyor, pes etmiyor, mücadelesine devam ediyor. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk o kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde öncelikle yaptığı şeylerin başında ne var biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'i tercüme ettiriyor. Kur'an-ı Kerim'i Elmalılı Hamdi Yazır'a tefsir ettiriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini de tercüme ettiriyor. Yetmiyor, Türkçe hutbeler hazırlatıp camilerde imamlar okusun, oraya giden insanlar da İslamiyet'i öğrensin diye camilerde hutbe hazırlatıyor. 50 küsür tane hutbe. Bununla da yetinmiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görevli o arkadaşlarımız maaşlarını alsınlar, yesinler, içsinler, yatsınlar ama İslamiyet'i de anlatsınlar diye o Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuruyor. Maalesef son dönemlerde o Diyanet İşleri Başkanlığı mensupları Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü hutbelerden dillendirmiyor. Hutbelerde ondan bahsetmiyor. Ama tarih böyle. Maalesef Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin damadı Hazreti Ali öyle ki Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de başarıları elde eden Hazreti Ali ama kendisinden sonra onun makamını, koltuğunu işgal eden Emevi soyu 80 yıl, 90 yıl Hazreti Ali'nin aleyhinde konuştu. Aynen Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu memleketi kuran, bu memleketi sevk ve idare eden, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran, hizmetlerini ortaya koyan ama onun yerini işgal edenler, onun yerine gelenler onun aleyhinde konuşmaya devam ediyorlar. İftiraların önünü almak mümkün değil. İnsanlar elbette ki konuşacak, iftira atacaklar. İftira atanlar zaten dünyada söz sahibi oluyorlar. Ama şunu da söyleyelim. Yalancının mumu yatsıya kadar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir altındır. Bu altın değerindeki insanı siz istediğiniz kadar ezmeye, yok etmeye kalkışın, onu yok edemezsiniz. O kıyamete kadar kalacak, siz gideceksiniz. Öyle bir gaflete, öyle bir yanlışın içerisine düştük ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kötülemek adına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aleyhinde çalışanlar keşke Yunan galip gelseydi deyip efendim bunu da meşru hale getirmeye çalışanları bile alkışladık. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne yaptı? İngilizleri bu memleketten kovdu. Mason localarını kapattı. Bursa'da bir kız çocuğu Hristiyan oldu diyor, koleji kapatıyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ve memleketi düşman işgalinden kurtarıyor. Yeraltı ve yer zenginliklerini tekrar geri satın alıyor. Ve Türk milletinin her bir vatandaşına gel sen kabiliyetine göre, zekana göre, çalışkanlığına göre gel başbakan ol, cumhurbaşkanı ol, doktor ol, milletvekili ol dedi ve bunu sağladı. Yani biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk döneminde kısa bir zaman zarfında Düyun-u Umumiye olan bütün borçlarımızı ödedik. Ve biz uçak ürettik ve uçak ihraç ettik. Bunu hiç unutmayalım. Diğer taraftan aşı 1938-1940 yıllarında kolera aşısını biz yurt dışına ihraç ettik. İşte böyle bir noktaya geldik ama maalesef insanlarımız bu kıymeti bilmiyor. Önemli değil. İnsanlar nankörlük yapmaya devam ederler ama Allah buyuruyor ki Allah yalancıları ve nankörleri hidayete erdirmez. Biz tekrar dönüp saygın bir memleket olmak istiyor muyuz? Saygın bir devlet olmak istiyor muyuz? Dünya çapında söz sahibi olmak istiyor muyuz? Atatürk'ün fabrika ayarlarına dönmek mecburiyetindeyiz. Atatürk'ün cumhuriyetini ortadan kaldırırsak aynen Suriye gibi, Irak gibi, İran gibi devletler oluruz. Halbuki biz dünya çapında bir devlettik. Son dönemlerde maalesef o dünya çapında olan bu saygınlığımızı kaybetme noktasına doğru ilerliyoruz. Yani öyle bir noktaya geldik ki ayçiçek yağını ithal etmeyi marifet sanmaya başladık. Ve ayçiçek yağı gelecek diye seviniyoruz. Neredeyse bayram edeceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bırakmış olduğu ve savaşlardan sonra da Olsa bırakmış olduğu cumhuriyet bu değildi. Sevgili dostlar, içimiz kan ağlıyor. Maalesef şu andaki gidişatımız iyi değil ama hiç ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Doktorlarımız, mühendislerimiz, ilim adamlarımız, fikir adamlarımız, düşünce adamlarımız asla yeyese düşmesinler. Nasıl ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk o mücadeleyi verdi, 7 düvele karşı o savaşı kazandı ise biz de mücadelemize devam edeceğiz. Pes etmeyeceğiz. Gençlere son derece özen göstereceğiz, önem göstereceğiz. Onların önünü açacağız. Onların bu memlekette katkı sağlamaları için onlara bütün desteklerimizi vereceğiz. Gençlerin yanında olacağız. Gençleri üzmeyeceğiz. Gençleri dövmeyeceğiz. Gençlerin yurt dışı diye bir hayalleri kalmayacak. Eğer bunu başarırsak Atatürk'ün emanet etmiş olduğu bu cumhuriyet gençlere teslim edilirse, bizler de gençler gibi düşünerek gençlerin algıladığı gibi algılamaya kalkışırsak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir problem yok diyorum. İnşallah biz bu Çanakkale zaferi dolayısıyla umut ediyor ve diliyorum ki artık Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün cami hutbelerinden anıldığı, isminin zikredildiği dönemler gelsin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hakkı teslim edilsin diyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere saygılar sunuyorum.